Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet. Yakışıklı Veysel'le birlikteyiz arkadaşlar. Gökhan abinin genç saçlı versiyonu. Yaşlı versiyonu bende biliyorsunuz. <laughs> Lan o da sabah sabah ana arsaya geldi dedi.
Unuttum de.
Şey hmm, bir tane böyle kuşlara isim koymuş ya. Prenses Diana, Messi, Ronaldo. Bir iki tane uçurayım da onları bir videola diyordu. Neyse buradan arsaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, Veysel'in yanına bayağıdır uğramıyoruz. En son beyazları çekmiştik. Veysel'in beyazına da nazar değmişti değil mi karşı?
Aynen.
Çok geniş böyle şu, yani seri dolanıyordu arkadaşlar kuş. Çok da iyi giriyordu böyle, atımı matımı çok güzeldi. İyi de gidiyordu kuş. Onu bir sabah saatlerinde böyle erken çekmeyi istiyordum. Çünkü sanayi biliyorsunuz her yerden pat küt pat küt ses olduğu için kuşun kanat sesini tam alamamıştık. Bura çok gürültülü bir yer arkadaşlar. Ama sabah çekmek nasip olmadı. O kadar dedim maşallah deyin diye.
Demediniz.
Bülent abinin gözü değdi ya.
Onun parlak kafası değmiştir.
<laughs> Bülent abi baktı, dişi, dişi mi bu dedi.
Dızcı.
<laughs> Ondan sonra zaten
Daha da gidiyor.
<laughs> Bülent abimin gözü değdi arkadaşlar. Kuş dişi ise Bülent abiye fark etmiyor. <laughs> Yeter ki dişi olsun dedi. Şimdi Veysel tek tabii ki e, Akdeniz Kupası'na dört tane hak yazdırdı arkadaşlar bu sene için.
Bak bak hadi gir.
Şimdi diyeceksiniz ki niye havada üç tane kuş var? Bunlar daha teke düşmeyenler. Yeni yeni.
Oo, beyaz bir girerse var ya bir gör onu tek seferin tam başka bir şey yapma.
Bunlar yeni yeni. Veysel bunları şimdi gözlemliyor arkadaşlar. Yeni yeni teke
Hangisini tek alacağız? Onlar.
onlara bakıyor. Şimdi
Bunların üçü de teke düşmüş artık. Yavaş yavaş yer yapıyorlar.
birader bunların üçü de senin kendi yavrun.
Evet.
Şöyle şuraya geçeyim. Üçü de kendi yavrun. Bu ee, şimdi bir yerde beyaz var. Bir de havada var.
Havada var.
Havadaki beyazla yerdeki kardeş mi? Baba oğul mu? Anne kız mı? Mesela akraba mı?
Ya akraba da o kadar yakın akrabaları değil. Hep birbirlerine çalıştığımdan dolayı.
Hmm, anladım. Şimdi bu bizim daha önce ben senin beyazı tam üç defa videoladım arkadaşlar.
Yani birebir şey değil.
Onu izleyebilirsiniz. Gökhan Bin
Gökhan abi izle. Gökhan abi de var iki üç tane videosu.
Gökhan Bingöl'e meydan okuyan çocuğun yanına gittik diye e, acayip seferlere geliyordu. Orada da daha kuş da tam oturma şeyinde değil yani. Şey, şöyle söyleyeyim. Bu kuş tamam, o bu hazır diye de şey yapmadık. Kuş o zaman kaçıncı uçuyordu Veysel'e?
dört ya da beşinci uçuşuydu.
Çok, ben çok beğendim. Gerçekten uzun zamandır böyle yani gezen, böyle atan, ne bileyim e, geldi iyi, iyi de gidiyordu arkadaşlar yeni başlamasına rağmen. Millet e, Çok kuş izlemeye gittik ama yani Veysel'deki gibi bir beyaz daha burada izlemedim arkadaşlar. Gerçekten çok hoş, çok güzel bir beyazdı. Dediğim gibi bura çok gürültülü sanayi. Burada kuşun sesini almak çok zor. Onu böyle sabah altı altı buçuk gibi bir çekecektik.
Bir de telefonun çok kaliteli olacak. O sesi verecek sana. Pat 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 sesini.
Evet.
Ha biz canlı canlı hissediyoruz ama millet yok kuşun kanat sesi yok. Oydu buydu demeye gidiyor.
Abi kuş oynasın, e, görevini yapsın, gezsin, tozsun, atsın da kanat sesi de biraz kısık kalsın. O önemli değil. Ee, bu, bu, dediğim gibi burada onu almak biraz zor. Çok erken çekmen lazım. Çünkü herkes çalışıyor. Burası sanayi arkadaşlar. Şşt. Şimdi ee, kuşlar uça duruyor. Kuşları da bir yandan çekmeye çalışıyorum. Ee, YouTube takipçimizlerin arasında üç dört tane bir veteriner vardı. Ben şeyi Reyna'yı aldığımda bana Instagram'dan ulaşmışlardı, yazmışlardı arkadaşlar. Ee, kardeşim herhangi bir sorun olursa biz her türlü yardımcı olalım diye. Şimdi Veysel'in, e, Veysel kardeşim ortalama yirmi gündür Boyka'yla uğraşıyor. İkisi resmen ölüm kalım savaşı veriyorlar arkadaşlar. Buradan ta Antalya merkeze gidiyor, köpeği gösteriyor. Orada e, veteriner bakıyor. Veysel e, iğne vermişlerdi değil mi orada?
O gün dört tane mi? Dört tane beş tane iğne yapıldı. Tedavisi yapıldı. Serum falan bağlandı.
Arkadaşlar hayvanın şimdi
Ya ilk müdahale önemli. Allah'tan biz burada farkına vardık da yoğurttu, yumurtaydı, onu bunu yedirdik.
evet
Yoksa şimdi çoktan gitmişti zaten.
köpeğin başına tam olarak ne iş geldi çözemedik arkadaşlar. Veterinere götürdü, iğnelerini aldı, bilmem nelerini aldı. Gel, gel buraya gel. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz hayvanın. Veysel bunu günlük, yani çiğ tavukla da değil bak, adam tavuğu alıyor, haşlıyor, bu kemiklerinden ayırıyor hayvanın boğazına boğazına batmasın diye. İçine böyle tavuğun suyuyla birlikte bir tane de ekmek doğruyoruz.
Ekmek, yoğurt, yumurta.
Ha, yani Boyka burada çok çok iyi şartlarda besleniyor. Gerçekten Veysel iyi bakıyor. Ama hayvan e, normalde şu an kırk beş elli kilo olması lazımken şu anda yirmi yirmi bir kilo.
Bir, iki, üç. Kaçırdı.
Kaçırdık. Şey diğerini çekiyordum. Hayvan elli kilo olması gerekirken yirmi yirmi bir kiloya falan düştü.
Ayakta duramıyordu ya.
Evet. Daha iyi. Bu toparlamış hali çok çok aşırı zayıflamış.
Çok çok to- toparlamış hali bu.
Ee, oradaki veteriner dediğim gibi iğne yazmış. İğneleri falan vuruldu. Ee, şu an zaten pişmiş tavuk, et falan sürekli bunlarla besleniyor. Başka bir şey kolay kolay yemiyor. Bir veteriner kardeşlerimden, o bizim takipçiler arasından veterinerlerden şöyle Yani buna e, bir anda zayıflama oldu. Niye olmuş olabilir? El elden üstündür. Şimdi bizim veterinerimiz iyi Antalya'daki ama.
Tabii canım.
Şimdi Veysel, ilk belirtiler neydi? Sen de mesela senin gördüğün.
Benim gördüğüm halsizlik, zaten ben yoktum.
Evet.
Sürekli çalışıyordum, müskil falan bakıyordu. Onlar dikkat bakmamışlar. Ben bir geldim bir baktım ağzında köpükler möpükler, gözünde şey vardı. Çapak falan.
Hı hı.
Aradım hemen şey veterineri bizim. Dedi fotoğrafını at, attım. Dedim abi böyle böyle bak durum. Dedi akşam getir. Dükkanda çalışıyorum, bir baktım hiç nefes alamıyor.
Hmm.
Yanaştırdım pasada, attım direkt, bastım götürdüm gittim. Ama bir hafta içinde de arı, köpek kurudu resmen. Biz ama sürekli veterinerle takipleşiyoruz. O ne dediyse ben onu yapıyorum.
Çok se- çok seri kilo kaybetti. Artık son şeye geldi herhalde.
Çok seri.
Ölme derecesine geldi. Bayağı bayağı.
Nefes alamıyordu çünkü. Nefes alamıyor, bir şey yiyemiyor. Sadece sıvı veterinerin verdiği takviyeyle
Ha, onunla şeyde kalıyor.
yaşadı. Aynen.
Şimdi birader, veterinerlerin ben sana soracağı sorulardan direkt sorayım. Kakada kan, man.
Hayır hayır hayır. Gençlik aşısı bunun yapıldı daha önce. Bütün ilaçları yapıldı. Genç zaten kanlı ishalı ben biliyorum.
Hı?
Tedavisini de bildiğim için. Yani öyle bir şey değil bu.
Tamam, yani dışkıda kan man yoktu.
Hayır hayır hayır.
Ağzında köpük.
Köpük vardı.
Evet. Demek ki ufak bir zehirlenme gibi bir şey.
Zehirlenme.
Köpek zehirlenmiş olabilir. Şimdi bizim veteriner arkadaşlarımızdan ben şunu istiyorum. El elden dediğim gibi üstündür. Buradaki veteriner bize yeterince yardımcı olmaya çalışıyor ama köpeğin seri kilo alması için abi ne yapacağız? Bakımı iyi ama bu hayvanın kilo alması lazım. Eski gücüne kuvvetine kavuşması lazım.
Yok.
Şöyle Luna'yı bir çağırsana. Yani nasıl iyi bakıldığını göstereyim ben size Luna'dan.
Gel Luna'yı gösterelim.
Luna'dan. Luna daha yavru bebek. Kaç aylıktı Veysel?
Dur.
Dört buçuk aylık.
Luna. Luna. Gel. Gel Luna. Gel.
Arkadaşlar. Bakın Luna bir dişi.
Hah. Bak. Kaldıramazsın şunu zaten.
Evet. Kızım. Şöyle e, zoomlayayım. Luna bir dişi arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs>
Ha, şuna bak. Şimdi köpek bakımsız olsa şimdi orada abuk subuk konuşurlar. Yok köpeğe bakmıyor, yok bilmem yemek vermiyor.
Yok yok.
Ben o köpeğe vermiyorum, buna nasıl veriyorum?
Ya biz senin nasıl baktığını biliyoruz. <laughs> Hatta Bülent abiyle bir video var ya, sabah <laughs> tavuk haşlanıyor.
Aynen.
<laughs> Tavaya şey yapıyor. Arkadaşlar burada köpeğin bakımı çok iyi. Veysel kardeşim sanayici. Allah'a şükür durumu da gayet yerinde. Yani köpekler günlük Et döner biz yemiyoruz. Bunlar et döner yiyor yani, öyle söyleyeyim size.
Yer. Bak aşağıda bizim lokanta var, lokantadan gelir.
Yani. Ama bunu dediği gibi muhtemelen Boyka'yı buraya kuş çalmaya geliyorlar ya arkadaşlar.
Geldilerdi zaten, ondan sonra oldu.
Kuş çalmaya gelince Boyka tabii ne yapıyor? Gece saldırıyor. Hatta bir tanesini buradan aşağıya düşürdü arkadaşlar.
Düşürmüşler.
Kolu molu kırılmıştı. Biz ondan şüpheleniyoruz ama gözümüzle görmediğimiz için şimdi kimseyi de itham edemiyoruz. Muhtemelen dediği gibi.
Şu da var. Gelen gidene çok sardığından dolayı. Yani şuradan aşağıdan da bir şey atmış olabilirler.
Evet.
Tabii kimsenin görmediğimiz için kimsenin ahını da almaya gerek yok.
Evet.
Biz gerekenini yaptık.
Daha önceki kere aşağıda atlamışlığı var.
Aynen.
Yani bazen dediği gibi dediği gibi Veysel'in saldırıyor.
Bacağını da kırmışlığı var.
Şu an köpek o yüzden bağlı. Bu halde atlarsa ölür zaten arkadaşlar. Normalde açık hayvan. Yani çatıda bağlamıyor Veysel. Bak uyanığa bak Veysel.
Eserli bir daha.
<laughs> Oğlum en uyanık bu işte.
Ha, diyorum ya bak.
<laughs> Ese. Veteriner kardeşlerimizden yani bu durumla ilgili e, önerilerini bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi e, dediğimiz gibi götürdük ama hani el elden üstündür. Şimdi bu hayvanın Veysel üzülüyor. Kilo alması lazım acil seri ivedi bir şekilde. İlla ki bir yöntemi vardır.
Ya şimdi böyle düşünsünler. Adamlar yeri geliyor Antalya'dan ya da başka yerden araba için beni arıyor. Niye? Çünkü onların da yapabildiği bir nokta var.
Evet.
Başına gelmeyen bir olay var. Başkasının başına gelmiştir. Başka bir şey olmuştur. Yani başka bir haplan maplan
Evet.
çözülür bir şeydir belki. Ama bilemezsin tabii onu da.
Aynen öyle kardeşim. Bu konuyla ilgili Boyka'ya seri bir şekilde tabii ki düzeltmek istiyoruz. Bu düzelmiş hali Veysel çok çok daha kötü dedi. Böyle iyice bütün kemikler.
Çok çok. Ya şöyle düşün. Bu benim elim kalınlığı.
Evet.
Boyka zaten bir şey yiyip içmiyor. Şırıngayla su, ıslak mama, bebe maması basıyordum ben midesine.
Bas. Hmm.
Şu şekilde.
Yani onlar zaten elle de takviye yapmasan kesin kesin gitmişti.
Ölmüştü. Ya sonuçta can.
Tabii ki.
Ya ben o gün götürdüm mesela bir buçuk iki milyara yakın sadece iğneleri tuttu. Ya şeyime gitti mi?
Evet.
Gitmedi. Niye? Sonuçta bu da bu can. Ha ben istesem götürüp bir yere atardım, ölürse ölsün.
Tabii ki canım.
Ama bu insanın vicdanına kalmış bir şey.
Aynen öyle. Bu bir yoldaş zaten.
Ha.
Boyka arkadaşlar bu sürekli giderken sağa sola arabayla Passat'la geziyor yani. Bu bizim oralara bilmem ne.
Ha.
Veysel gerçekten çok iyi ilgilenir.
Ben gittiğim yere götürürüm. Arabamı Passat'a atarım. Ön koltuğa oturur gelir.
Kardeşim ben şundan şüpheleniyorum. Bak şimdi buraya üç defa kuşları çalmaya çıktılar. Özellikle beyazdan sonra. Tamam mı? Şimdi bir tanesini arkadaşlar aşağı düşürdü. Veysel'le sabah biz gitmiştik emniyete.
Hı.
Ee, hatta bir keresinde de çaldılar kuşları.
Aynen.
Şimdi gece burada Boyka açık.
En sonuna geldiler.
Hayvan ister istemez oradan en ufak bir çıtırtı, bir ses duyduğunda bu Dobermanlar çok akıllı arkadaşlar. Şimdi biz varken buraya çıkmıyor ama herhangi bir hırsızlık durumunda da yani burayı da tırmalıyordur. Ben zehirlendiğini düşünüyorum. Ee, köpeğin. Veysel de muhtemelen o yönde. Bun, ha.
Çünkü bütün belirtiler test, teste yaptırdığımız için direkt zehirlendi diye çekti.
Evet.
Zehir diye çıktı.
Yani şansımız o ki köpek ölmedi. Çok erken müdahaleyle hemen Veysel fark eder fark etmez götürmesi erken müdahaleyle kurtuldu. İnşallah düzelir. Ee, şimdi kuşlarla ilgili konuşalım biraz da. Veysel'in o beyazı çok iyiydi. Kuşu kaptırdık arkadaşlar. Onunla soyuyla devam edecek. Var zaten soyu elinde.
Var var var. Soy bundan hariç üç tane de dört iki takımım daha var onlardan zaten.
Kayıp değil.
Şu an yine zaten onlarla çalışıyorum.
Onlarla
Ben çalışmayı seven bir insanım.
evet.
Ya bana gelecek dört beş sefer yapıp da kaybolacak değil. Ya biri on sefer yapar, biri on beş sefer yapar.
Evet.
Biri yirmi metre çıkar, biri yirmi beş metre çıkar, mutlu olursun.
Tabii biri zikzak sizlerde değil mi?
Ha. Biri aynen.
Sürekli bir
Aksiyon işi bu. Yoksa on beş metre hepimiz buluruz. Oturup standart aynı kuşu izlemek insana ne bileyim ben sıkılıyorum.
Gökhan abi de aynı.
Ha, ben sıkılıyorum sürekli aynı kuşu aramak.
Yani zaten de kuşun en zevkli yanı o değil mi? Yeni yavru kırmak, değişik hareketleri de görmek.
Yani heyecan. Aksiyon, kendine aksiyon yaratacaksın ya ben ha şunların bende iki aylık üç aylık şey var.
Evet.
Ha, şu an gözümden düşürdüğüm kuşlar da var. Gözümde şah olacak kuşlar da var burada.
Tabii elediklerinde oluyor da yavrulardan ama gene de belki üç ay sonra hayvan.
Şimdi böyle bir şey, ben gözümden senin elediğin, Gökhan abinin elediği, Bülent abinin elediği kuşu ben burada takır takır oynattım.
Evet. Bir sene <laughs> öyle mi harbiden
Bir buçuk sene. Bir buçuk sene sonra ben beş ağız kuştan sonra burada takır takır oynattım. yirmi yirmi beş metre gidiyordu kuş.
kardeşim bu işsizlik konusunda üstüne tanımam yani bir buçuk sene harbiden.
Uğraştım bilirsin yani.
Evet.
Severim ben öyle. Çünkü azim, azim etmen lazım ya.
Aynen öyle. Birader gerçekten harbiden azmine dediğin gibi katılıyorum, takdir de ediyorum.
Başarman lazım.
Boz da çok iyiydi ya.
Boz da çok iyi bak şu benekli bozum. Çalmaya gelemezler bu saatten sonra da şu benekli bozum.
Evet.
O bozdan çok çok daha iyi olacak. Ki bunları bastıracak kuşlarım da altta zaten.
Hmm. Arkadaşlar ben normalde hani diğer videoların linkini bulup aşağı atmaya çok üşenirim de bu videonun altına Veysel'in diğer e, e, beyazın linkini, bozun linkini falan onları bulacağım, aşağıya atacağım.
Aynen kuşlarını.
Beyaz bu e, iyiydi. Bir tane de boz vardı. Bozu da e, yavruya kusma evresine falan geçirdik. Ya boza tam sıcağa denk geldi. Yaz ayıydı. Temmuz, Ağustos falan yattı.
Ama çok iyi oynuyordu. yedi sekiz taklayla gidiyordu. yirmi yirmi beş metre oynuyordu değil mi?
Abi işte Ee, kuşu şöyle söyleyeyim. Yani normalde hani sürekli uçurmak gerekiyor ya arkadaşlar. Yaz geldi, Antalya yanıyor. Buralar bildiğiniz alev alıyor. Kuş yattı. Şu an ya, yavru yumurtası var mı? Gördün mü?
Var var var.
İlerleyen zamanlarda belki tekrardan böyle bir ha,
Yok, o en son dönerek çıkmaya başlamıştı <laughs> artık.
ha şey gibi, bu Sivas kuşu gibi.
İyice psikoloji bozmuştu.
Ha.
Aynen.
Değişik bir dönerek çıkma stili var. Arkadaşlar Gökhan abi arıyor alttan alttan. Dedim ya şimdi açacağım, şeyi kapatacak videoyu. Bugünlük videomuz bu kadar. Veteriner arkadaşlardan ee, muhakkak yardımlarını bekliyorum. El elden üstündür. Yani abi şunu kullansan hani iyi olabilir ya da ne bileyim. Hani mesela şu kuş diyelim hasta. Ben ne yapıyorum?
Biz bunun çaresini biliyoruz.
Ha, bu kuş hasta, şimdi buna ben bir tedavi uyguluyorum. Buna binlerce tedavi uygulayan var, anladın mı? Adam
Domuz yağı süren var, onu yapan var, bunu yapan var.
adam diyor ki <laughs> motor evet.
Benim yaptığım günlük masaj. Günlük masajda bu ense şeyini tem- temizliyor. Pıhtılanmış kanı.
Adam diyor ki motor yağı içir diyor. <laughs> Yani böyle bile tedavi yapan var. Değişik değişik.
Öyle bir şey olsaydı ben her gün motor yağı içirirdim.
<laughs> Tövbe yarabbim.
<laughs>
Yeni bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.